Hepinize selamlar dostlar. Bugün Ark'ın üçüncü. dördüncü yok dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Bugün geçen bölüm gördüğümüz şu Anky'yi alacağız. Spino'yu sorarsanız geldi bana saldırdı. Şunu öldürdüm. Kill'den, yani komutlarla değil. Ciddi ciddi gittim. Peter buna saldırıyordu. O sırada şansımı denedim ve öldürdüm. Bismillah. Bu bölüm Anky'yi alacağız. Hem rengi çok güzel. Hem leveli de iyi. Hem de erkek. Hani tam istediğim. Yüksek level. Canı biraz az ama sıkıntı yaratabilir. Torporu da düşük. Leveli çok iyi. Aşırı iyi. Yani gayet mükemmel. Bayılacağız ya. Alacağız bunu. Oyundan çık gir bile yapmadım. Şu Peter'ın üstündeki taming yazısı hala duruyor. Oradan anlarsınız. Artık metalleri bundan toplarız. Şunu alayım da geri oraya döndüreyim. Zaten dönüşleri çok yavaş. Yani yürüyerek hallederiz. Aman. Aa, döndü. Kaçıyor mu? Suya girme ha. Bozuşuruz. Girme suya. Ya arkadaş bu siz evcilleştirmeyeyim diye suya mı girmeye çalışıyorsunuz? Kökenden mi anlaştınız? Hadi öleceksin. <laughs> He, sağ ol. Buradan mece ver. Şuradan da mece ver. Al şunları sen. Buradan biraz bir level toplayalım. Aman level toplayalım ne ya. Bitki toplayak. Şu steam meyvesini ve narkoyu atalım. Şuraya kon. Sıkıştım.
Al bakalım. Bunlar yeter artık herhalde ya. Şu Spino'yu şurada öldürdüm. Onun çantasına bakacağım. Belki çantasından bir arbelet bir şeyleyin çıkmıştır. Tam burada bir yerde öldürdüm ha. Spino hatta yazıyor üstünde. Bir tane şundan çıkmış. Dört tane ok. Başka da güzel bir şey yok zaten. Bu arada bizim o raptor ölmüş ya. Bu ne lan? Dört seviye. O raptor'ı kaç dakika içinde almalıyız? on bir buradan. Buradan da iki. Yani bu bölümde hem rap-, raptor alacağız hem de bir tane enkimiz olacak. yüz elli seviye. Şey neydi onun adı? yirmi altı narko yeter be. Yalnız rengi çok güzel ha. Mor. Mutasyon yapmaya bile gerek kalmadı. Baksana rengine. Normalde bunlar gri, yok gri değil ya. Kahverengi olurlar, turuncu olurlar en fazla. Bak, mor. Çok güzel rengi. Şimdi diyeceksin kazmasın lan, pembeyi seviyorum. Demek gayet güzel bu arada. Ben pembeyi seviyorum arkadaş. Neyse bu kalksın geleyim ya. Evcilleşti. Konuşamadım bir an, yutkundum. Yutuk tükürüğüm boğazımda kaldı, bir şey oldu. yüz doksan dört level. Vazgeçtim ya. Rap, Raptor alacaktım. Aha. Yok. Raptor alacaktım da vazgeçtim. Bugün farm hayvanlarını alalım. Ee, taş, metal. Şimdi bak ne aldık? Metal için olan Enki aldık. Şimdi de taş toplamak için olan Doedicurus. Doedicurus. Tam nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu almaya gidiyoruz. yüz elli level. Uzakta biraz. Ama olsun. Onu almaya gideceğiz. Ara sıra klavye basmıyor ya. Bari şu temiz şeyini kaldıracağım ya. Rahatsız ediyor. O ta karşı adada. Ben burada bir çıkır yapayım. Oyun çökecek gibi duruyor, Allah korusun. Neyse ben bir çıkır yapıp geleyim.
Ben şuradan get gittim geldim. Sonra burada bir tane kerata, iki tane raptor öldürdüm. Bir tane yüz kırklı raptor buldum. Onu attım aşağı. Attım, kerata da burada. yüz elli Doedilik orada oyunu durdurmuştum. Geldim. Raptorlar saldırıyordu. Ondan dolayı bırak. Raptorları temizledim. Kayıt tuşuna basmışım. Kayıt programı yani O B S kapanmış. Herhalde ben bir tuşa atamışım. O tuştan kapatmış oyunu. Yani kısacası yani bir şey yok. Sadece Doedi'nin yanına geldik. Oo. Doedi'nin yanındayız. Doedi canı çok gittiği için Koza'ya girdi. Şimdi bunun Koza'dan çıkmasını bekleyeceğiz. Yani çok bir şey olmadı. Hadi bay bay. Bir çık geri yaptım da. Kayıtta tamam. yüz elli level üç dört K canı olmuş. Bismillah. sekiz K torfor da çok ya. otuz beş oluyor, kafadan kaçıyorsun hasar. otuz beş fark etmiyor. Sık yeter. Bu havasını Spyglass bunu kurmuşum da kaç vuruyorsun? elli iki. Az da yine çok vuruyor yani. Bu şimdi girmesin kozaya. üç nokta dört yani üç bin dört yüz canda kozasına girmişti. Yine girmez inşallah. Ama bayıltıyoruz diye girmiyor diye biliyorum. Elimizdeki arbelet kırılacak gibi. Vuruyor. Kaçmaya başladı sandım. Bak bundan korkuyordum ya. Oh. Çok fazla da okumuyor. Bak ben şimdi bekleyeceğim buna yani. Ne bileyim bak üç nokta iki K artması bitsin. Artıyor mu la? Böyle bir yirmiye kadar bir sıkayım. üç nokta sekiz oluyorsa artıyor demektir. Ama boşa gitti. Artıyor bu arada. Hem de bayağı artıyor. Şu an sıkmıyor. Artmıyor.
Can yenilemesini mi arttırayım bunun? Ne yapayım? F altı dinozor yenilemesini, can yenilemesini doksan yaptım ki canlarını hızlı bir şekilde yenilesin. Allah. Biz de onu hızlıca bayıltalım diye. Sonra geri düşüreceğim. Şu an hızlı can yenile. Orada yine çok yavaş. üç nokta üçte kozasına giriyor. O zamana kadar bayıltırız yani. Bunu aldıktan sonra eve gitmem lazım ama. Arbaletlerimin canı az yani kırıldı kırılacaklar. En Doi'de de böyle bir bug var ya. Bak tam vuracağı sırada aman ha. Tam vuracağı böyle böyle ya bak. Çekilince yapamıyor, vuramıyor. Bak mesela dört nokta üç K'dan aşağı inmiyordu hiç. Derim diye nazar değdi. Bak şimdi. Aa! Aa, kaçıyor. İyi. Güzel. De oraya çok kaçma. Orada çok yaratık var. Sen buraya dön. Arkaya dön. Niye ben sıkamıyorum? Arkaya dönsene, bayılacağım seni. Arkaya dön. Ha? Dönmüyor. Hadi. Hadi. Bayıldı. Oh yeah. Şimdi bunları atalım. Her zamanki gibi bu evcilleşsin, ben geliyorum. Yeni bir şey yok. Her zaman aynıdır. Bu evcilleşsin, ben geliyorum. Ama buraya niye girdim?